Şu an Rabat'tayız. Kraliyet Sarayı'nın bahçesindeyiz şu anda. İnanılmaz güzel, yemyeşil bir şehir. Yani Fas'ı görmeyenlere kesinlikle gelin görün derim. Evet, Kralın sarayı karşı tarafta.
Abi çok güzel ve asil bir hayvan.
Kesinlikle.
Bunları fotoğraflayabiliyorsunuz abi.
Evet, aldı, aldı zaten, çok geniş alıyor.
Bunlar bu tarafta sorun.
Ahmet.
Aa, abi burayı kapattı. Kapalı, soldaki açık galiba, en soldaki.
Biraz andırıyor. Tam böceğin şeyi. Evet. Demek ki az önce rehber geldiğinde ya bir temizlik için açmışlar ya başka bir şey için açmışlar. Kapalı. En yeni Evet evet. Onun kardeşi.
Buradakiler kralların mezarları, ölen eski kralların mezarları. Muhammed beş ve onun kardeşi.
Já vão para aí, para a porta. Eu queria tirar, eu queria tirar uma foto.
Soldaki bu yatık olan bina tiyatro binasıymış. Sağdaki ise şu anda tamamlandığında Afrika kıtasının en yüksek binası olacakmış. Evet, Fas'ın başkenti Rabat'tayız.
Rabat'ın Medina bölgesi.
Sola mı döndün abi? Aşağıya doğru gidiyor. Sağa olmasın.
Sağ sağ.
Düşünsene küpte gezdiğini.
Evet. Bir şey yok burada lan.
Ben de üç tane hap koymuşlar.
Evet.
Olmazsa bunlardan dolaplardan alın. Dönüşte dönüşte.
السكن ما بقاش.
كاينين ولا
Hayır.
Spécial.
Gel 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 sen. Yeşil. Yeşil var. Ayağımın birini vurmadan git takıl bakalım.
نعم مستمعينا الكرام، أن العطلة الصيفية بالنسبة للأطفال والتلاميذ والطلبة فرصة متاحة لقضاء وقت ممتع واستثمار الوقت بشكل جيد، غير أن المطلوب هو الاستفادة بأقصى ما يمكن من وقت الفراغ والمشاركة في الراحة والاستمتاع والاستكشاف والتعلم معا. عن كيفية استغلال العطلة الصيفية يتوق حديثنا مع الأستاذ بسمة خادوش، طبيب بالمستشفى المحلي بسلا. أستاذ الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
أهلا وسهلا، مرحبا، شكرا على تواصلك معنا أستاذ الكريم.
مرحبا أستاذتي الكريمة، مرحبا.
أهلا وسهلا. بداية نتساءل على أهمية تنظيم الوقت خلال العطلة الصيفية، خاصة بالنسبة للتلاميذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
هذا خبز ما عنده خبز.
Çeşme yerleri var. Çeşme yerleri ama kesmişler.
وخالي نخلط.
Hayır.
جينا بعد.